Zat-ı şahanelerini Türkiye kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim.
من نهایت خوشبختم bu arzuyu dirine ki varımdı, muvaffak oldum ve sizi ziyaret ettim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çoktan beri teşrif-i şahanenize intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve derin samimiyetle. Çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz.
Ben de şayet biləsiniz ki neçə il bundan qabaq ki mən sizin nümayəndə xüsusən arz elədim ki, gələcəyəm Türkiye'ye, sizin ziyarətinizə.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tabii arkadaşlığımız çok eski zamandan, çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesiz çok kuvvetlendireceğiz efendim.
Gaflet şayet olmuştu sabık, ولی ümidvarıq atiyədə cübran eləyək.
Hiç şüphe yok efendim. Biz de bütün memleketçe aynı fikir ve kanaattayız efendim.
İnşallah.
Arzu buyursanız yukarıda bir görelim efendim.
Buyurun.
Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükun içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan, kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın